كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ramazan ayında yardım etmek. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Ramazan ayında bir Müslümanın işini görürse Allah Celle Celaluhu onun 1 milyon hacetini yerine getirir. Abdurrahman Es-Safuri, Nüzhetül Mecalis, Osman el-Hobevi, İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim bir kardeşinin ihtiyacını için yürürse kendisi için 10 sene itikaf etmesinden daha hayırlıdır. Bak, bir kardeşin ihtiyacını görmek için adım atarsan, yürürsen 10 sene itikaftan daha hayırlıdır. Nerede geçiyor? Heysemi, Suyuti, Ramazan ayında yapılacak zikirler. Evet, iyi dinle burayı. Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ramazan ayında zikredeni Allah Celle Celaluhu affetmiştir. Onda bir şey isteyen ise hüsran olmayacaktır. Yani Allah Celle Celle'den talep edeceksin, dua edeceksin, isteyeceksin ki Allah Celle Celaluhu sana verecek. Nerede geçiyor? Beyhaki, Heysemi, İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim sessizlik ve sakinlik içerisinde tekbir, tehlil ve tahmid ile Ramazan ayında bir gün oruç tutarsa Allah Celle Celaluhu helal haramını haram kabul ederse, Allah yani helalini haramını kabul ederse, yani harama helal, helale haram demeyecek o kişi onun geçmiş günahlarını affeder. Yani ne diyeceksin? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Nerede geçiyor? Deylemi, Kenzül Ummal, Ali el-Mütteki, Hazreti Ayşe radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ramazan ayında her kim tehlil yahut tesbih veya tekbir getirecek olursa gün ve gece perdesiyle örtünceye kadar sevabını yazmak üzere onları 70.000 melek karşılar. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Beyhaki, Şuab-ül İman. Ama 100 kere okuyun. 100 kere, her gün 100 kere okuyun. Al eline tesbih. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Bu bir. Peşinde bir daha Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Bu iki. Ha ben bunu söylemem diyen varsa kardeşim, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah desin bari. Aradaki bağlamaları yapamayan kardeşler de oluyor maalesef.
Evet. İbn Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Ramazan'ı sessizlik, sakinlik içerisinde kavga gürültü yapmadan huzur üzere tutar, Allah Celle Celaluhu zikreder, onun helallerini helal, haramlarını haram kabul ederse, bir de o ayda hiçbir büyük günah işlemezse mutlaka Ramazan çıkarken tüm günahları bağışlanmış olarak ayrılır. Bu kişi için her bir tesbih ve tehlile karşılık cennette yeşil zümrütten büyük bir köşk bina edilir. Onun içerisinde kırmızı yakut ve o yakutun içinde içi boş inciden muhteşem bir çadır ve onun ortasında iri gözlü, beyaz tenli carilerden bir eş bulunmaktadır. Onun üzerinde ise kırmızı yakuttan bezenmiş altın bilezik vardır ki onlardan bütün bir tanesi dünyaya gelse bütün dünyayı aydınlatır. Ebu Leys el-Semerkandi Selman-ı Farisi radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Siz Ramazan'da şu dört hasleti çoğaltın. İkisiyle Rabbinizi razı edin. İkisiyle de mutlaka muhtaçsınız. Kendisiyle razı ediniz iki haslet La ilahe illallah ve istiğfardır. Yani sohbetin başında okuduk. Kelime-i şehadet, istiğfar. Diğer iki tanesi de cennet isteyeceğiz, cehennemden beraat isteyeceğiz. Evet, Ramazan'ın ilk 10 günün zikirleri. İlk 10 günde 100 kere Ya Erhamer Rahimin. İkinci 10 günde Gaffara Zunube. Üçüncü 10 günde Ya Mu'tikar Rikab. Bunların hepsini yüzer kere her gün. İlk 10, ikinci 10, üçüncü 10. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Ramazan ayında bir zikir meclisinde bulunursa Allah Celle Celaluhu ona her bir adımına karşılık bir ibadet yazar ve kıyamet günü arşın altında benimle birlikte olacaktır buyurdu. Nüshetül Mecalis İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Recep, Şaban ve Ramazan ayında öğlen ile ikindi arası, öğlen ile ikindi arası Estağfirullah el-azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh tövbete abdin zalim li nefsihi la yemliku li nefsihi darran ve la nef'an ve la mevten ve la hayaten ve la nuşura derse Allah Celle Celaluhu kiraman katib meleklerine bu kulun amel defterindeki günahlarla alakalı olan ne varsa yakın der. Yani silin. Öğlenle ikindi arası bu zikir.
Nerede geçiyor? Safuri, Nüzhetül Mecalis. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Allah Celle Celle'den 3 kere cennet isterse cennet dile gelir. Bak. Ey Allah Celle Celaluhu onu cennete girdir diye dua eder. Her kim 3 kere cehennemden Allah'a sığınırsa cehennem der ki dile gelerek ey Allah onu ateşten koru diye dua eder. Tirmizi, İbni Ebi Şeybe, Nesai. Hazreti Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu kıyamet gününde meleklerine kulumun amel defterine bakın. Kimin benden cennet istediğini görürseniz. Bak Allah Celle Celaluhu diyor ki kim benden cennet isterse onu cennete sokun. Bu kadar ya. Ya Rabbi beni cennetine kabul et. Ya Rabbi beni cennetine al diyeceksin. Bu kadar basit. Bunu da diyemiyorsan kardeşim daha ben bir şey demiyorum yani. Kim de bana cehennemden sığınmışsa onu ise cehennemden geri çevirin buyuracaktır. Safuri, Nüzhetül Mecalis. Bak. Bak bak hadise bak. Hizaya gel. Bazı rivayetlerde şöyle geçer. Mümin bir kul Ramazan-ı Şerif'te sahura kalktığı zaman, yani sahurunu yapmadan, imsak okunmadan önce, iyi dinle, iyi anla burayı. Yani imsak okunmadan önce, ezan okunmadan önce kalktığı zaman abdest alır, 2 rekat namaz kılarsa Allah Celle Celaluhu onun arkasına 7 saf melek koyar. Namazı bitip dua ettiğinde ise melekler onun duasına amin derler. Allah Celle Celaluhu o kişiye onlar adedince sevap yazar. Onlar adedince cennetteki derecesini yükseltir. Yine onlar sayısınca günahlarını siler. Sonra da onları kıyamete kadar kendisi için dua ve istiğfarda bulunurlar. Yani gece sahura kalkıyorsun, abdestini alıyorsun, sahurunu yapmadan 2 rekat namaz kılarsan melekler arkanda saf yapıyor. Bak şu sahura kalkma meselesi çok sıkıntı. Çoğu kardeş ben sahura kalkmıyorum, sahura kalkmadan tutuyorum. Ben sahura kalkmıyorum, işte kalkarsam şöyle oluyor, işte bir bardak su içiyorum yatıyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte buyuruyor, sahur yemeğinde bereket vardır. Sahura kalkın defaatle. Sahura kalktın hurma ye, iftarını hurmayla aç. Adam iftarını kolayla açıyor ya. Kolayla iftar açana da Allah akıl fikir versin yani. Yani ben ne diyeyim daha ya? Hurmayla açmak sünnettir. Yoksa su, yoksa zeytin. 3 şey. Yoksa sofra yiyecek hani yok. Mübarek çorbayla başla işte. Ne Allah Allah ya. Hurma, su, zeytin. Bu üçü. Sahura da kalkın. Allah kalkmayana selamet versin. Nerede geçiyor? Ebu'l Ferac, İbnül Cevzi, Ali el-Üchuri.
Ebu Said radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Ramazan ayında gece gündüz yapmış olduğu her secdeye karşılık kişinin kendisi için cennette öyle bir ağaç dikilir ki bir süvari gölgesini 500 senede bitirir. Yani Ramazan ayında gündüz kılacağın namazlar, normal namazlar, 5 vakit namaz, nafile namazlar, gece kıldığın teheccüd namazları, her rekatında secdeye karşılık bir ağaç, o ağacın gölgesini 500 senede anca bitiriyorlar. 500 sene. Beyhaki, Şuab-ül İman.